Pirinciyi tereyağı ile buharda 2 dakika pişirin. Pişmiş pirinci blender kabına koyun. Tavuk göğsünü çatal ile delin, küçük parçalar halinde kesin ve blender'a koyun. Homojen hale gelene kadar öğütün. Karışımı bir kaseye koyun. Galeta unu ekleyin. Un, tatlı kırmızı biberle baharatlayın. Bir yumurta kırın. Süt dökün. İyice karıştırın. Ellerinizi bitkisel yağ ile yağlayın. Aynı boyutta kroketler şekillendirin. Bitkisel yağlı tavada 5 dakika kızartın. Mayonezi tabağa dökün. Kırmızı soğanın kabuğunu soyun. Kırmızı soğanı ince doğrayın ve tabağa koyun. İnce doğranmış turşu ekleyin. Taze sıkılmış limon suyu, karabiber, tuz, ince doğranmış dereotu. Sosu karıştırın. Kroketleri diğer tarafa çevirin. Kızarana kadar kızartın. Kızarmış kroketleri fazla yağ emmesi için kağıt havluların üzerine alın. Denediğim en özel pirinç ve tavuk göğsü kombinasyonu.